Yeni videodan herkese merhaba. Motorumu park ettim. Bilin bakalım nereye geldim arkadaşlar. Kayıp gezgin Furkan Aras'ı buldum. Şimdi ona baskına gidiyorum. Yaklaşık 1,5 aydır falan böyle ortalarda yok. En son Maldivler'de görüldü kendisi. Herkes merak ediyor. Benim YouTube videolarımın altına bile insanlar mesaj atmaya başladı. Yani Furkan Aras nerede, Furkan Aras nerede, video gelmiyor, video paylaşmıyor falan diye. Evet arkadaşlar, merak ettiğiniz o sorunun cevabını şimdi hep beraber göreceğiz. Adam güzel yerde kalıyor ya. Baksana abi. Öf. Furkan Bey.
Boğuluyorum.
<laughs> Ya abi insanlar seni merak ediyor. Bu adam nerede? Video paylaşmıyor.
Hastayım kardeşim, yeni ayağa kalktım.
Yaşıyor mu? Nasıl yani?
Hastaydım kardeşim, hasta değil miydim Reşit abi?
Evet, ben de hastayım.
Evet arkadaşlar, ben çok kötü hastaydım. Sonrasında denge hastanede yakalandım. <laughs> Sonrasında da Reşit beni kıskandığı için kaza yaptı. Orada sakatlar yatıyor. <laughs> Aynen, gerçekten hastayız. Biz de bir yandan çekimlere başladık ama bir kaç 20 gündür falan yok değil mi bir şey?
Şu an iyisin ama herhalde.
Aynen şu an birkaç gündür iyiyim, aynen düzeldim.
Havuzda olduğuna. Hani tam böyle zamanında mı yakaladım seni?
<laughs> Oğlum hastaydım, öyle bir yerde yakalandı ki şimdi diyecek ki bu millet tatil yapıyor falan.
<laughs>
Oysa hiç tatil yapmadım. Yemin ediyorum bir aydır Tayland.
Yani şu an söylediğine göre diyor ki bir aydır yatıyorum, daha böyle yeni kalktım ve o ana denk geldin.
Aynen tam yemin ediyorum dişi sinekle bile temasım yok. Sadece bir kere sinekle temasım oldu, o da virüs bulaştırdı.
<laughs>
Dişi mi erkek mi biliyoruz yani. Şu an neden bu havuzda bir röportaj oluyor? Kafam piknik tüpü suyun üstünde, sadece burada konuşuyoruz böyle.
Yo, güzel güzel gözüküyorsun şu an, ferah.
Kardeşim havuzumuzdayız. Selahattin kardeşimiz de yaklaşık 20 gündür falan bizle. Tayland'ın Koh Phangan adasındayız. Çok güzel insanlarla tanıştık, özellikle Türklerle falan. Şu anda yeni tuttuğumuz yere geldik. Böyle keyfini çıkartıyoruz havuzun. <laughs> Aynen baba.
Oo, keyfin bol olsun. <laughs>
Sağ taraftan girmen lazım. Bak şuradan başla ayak parmaklarından.
Evet, of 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 of.
Ya kardeşim sana Koh Phangan tatu göstereyim.
Evet, mükemmel.
Geldik 20 gün Furkan'la uğraştık. Sonrasında Furkan'ı ayaklandırdık. Ben düştüm. Bir 10 gündür de ben yatıyorum. Bir aydır geldik.
Sen ne zaman düştün? Ne zaman düştün gün olarak?
Yılbaşı gecesi düştüm.
<laughs>
Ama o halde bile gittim yılbaşını kutlayıp 12'den sonra evime geldim.
Evet.
Asla hayatta yatakta geçiremem yılbaşını.
Doğru. Doğru. Ben seni hiç yatakta görmedim ama Furkan full yataktaydı.
<laughs> Furkan çok pis hastalandı ama. Furkan kanka bebek yani. O hemen hastalanıyor. Hassas vücudu o. Ponçik bedenlere göre değil. <laughs>
Aynen baksana ama bak vücuduma bak, görüyor musun? Yara attı ama Üstünden neredeyse bir 10 geçmesine rağmen hala yaran ne kadar büyük olduğunu buradan görebilirsiniz.
Evet kardeşim.
Ama Reşit'in yaraları çok daha büyük. Reşit kaza yaptıktan sonra beni aradı. Dedi ki motor kazası yaptım falan diye. Ben yanına gittim. Başı kalabalıktı falan. Ben Reşit'in yaralarını gördüm. Kendime bir ay yatış verdim. Gerçekten çok ciddi yaraları var ama maşallah hayatımda gördüğüm en dirayetli insan kendi kabuklarını.
Reşit'in kazasını sen yapsaydın ne yapardın?
Kanka ben 4 ay yatış ya. 4 ay yatış, o da şeyde aile evinde yani, annem babam başımda salya sümük ağlıyor. Oğlum zekarette gibisinden öyle de eziyet ederdim yani insanlara. Baksana hala adam kabuk soyuyor abi yani, inanılmaz yani. Yemin ediyorum var orada 1 lira büyüklüğünde delik vardı. Bileğin neresi oluyor orası, dirseğinde.
Hemen dirsek.
Dirseği.
Aynen. Şimdi çok daha iyiyiz ama.
Güzel ya.
2005 yılındayız. Yeni yıldan.
Koh Phangan güzel mi?
Koh Phangan güzel de ben tadını çıkartamadım. Hiçbir şeyini.
Bize iyi gelmedi.
Evet, bize iyi gelmedi yani. Geldim ilk günü.
Bazılarına iyi gelmiyor ya.
Evet. Ben geldim ilk günü kredi kartımı kaybettim. Ondan sonra aslında kaza yaptım. Ondan sonra hastalandım. Sonra ben kalktım, Reşit hastalandı falan derken yaklaşık bir aydan fazladır buradayız. Kaç bin dolar paramız gitti ve bunun %50'si falan sırf zaten motor kazasına falan. İki kere motor aldık yani motor çalışanlarına.
Doğru.
Ama yine de şu an güzel bir yerdeyiz. Yeni yıldayız. Keyifliyiz. Ben de bugün yarın çalışmalar falan başlayacağım. Her şey çok güzel. Yeni insanlar tanışıyoruz. Özellikle Selo. Mutluyuz, keyifliyiz. Elimizde de mikrofon var. Böyle sanki özel bir lokalde kanepe dağıtmışlardı. Böyle şat mı bu? <laughs> Evet, burada da bahçemiz var. Çok güzel meyvelerimiz. Bakın bu arkadaşlar görmüş olduğunuz meyve özel Tayland karpuzu. Bu farklı olarak böyle yetişiyor.
Bilmiyordum.
Bundan biraz daha büyüyor. Dışı böyle. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Peşin Passion fruit galiba.
Mango değil ya.
Bakayım, elma mı?
Yo, içi böyle şeyli şeyli. Ne bu?
Kanka bu passion fruit ya.
Passion fruit değil mi?
Bu passion fruit'un farklısı.
Aynen.
Evet, iğrenç tadı var. Kanka bak tadına bak. Tadı var ya çok ilginç kanka. Çok kötü diyemem. Ha, büyüğü al.
Ama bu yeniliyor mu?
He.
Yedi yedi Furkan yedi.
İçindekini yiyeceksin, kabuğu değil.
Yeah.
Ver bana, ver bana.
Ha bunu. Bak burası dolu dolu. Ha.
Yaban mersini gibi.
He, değişik bir şey kanka.
Hiç ellemiyorum ya. Onlar bizim.
Oğlum güzel lan.
Kötü değil. Ama ekşi bir şey. Şu an arkadaşlar biz böyle bir tane villadayız. 3 kişilik odamız var. Bir ranza, bir de tek kişilik yatak. Bir de böyle havuzumuz var. Havlu falan verdiler, Allah razı olsun.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Havuzu ben bu kadar güzel beklemiyordum, biliyor musun?
Aynen. Havuz çok güzel. Havuz işi çok değiştiriyor. 2 gün için 3 kişi buraya 90 dolar para ödüyoruz. Yani günlük 45 dolar, kişi başı 15 dolar tekabül ediyor. Ama hiçbir şey dahil değil. Burada da farklı bir meyve var ama bu aynısı mı acaba?
Olabilir. Yo, aynısı değil bence.
Aynısı değil mi?
Bence değil.
Farklı ama bu daha kötü herhalde. Bu çaktırma. Şöyle döndüreyim böyle. <laughs> Şurada kalsın şöyle. Allah daha kötü, her şey daha kötü oldu.
Tamam, onun ömrü bir.
Bak 15, 16, 17 yazıyor. Şu ana kadar gördüğümüz 17 oda var. Günlük 45 dolardan baba paraya bak ya. Çok iyi pazar, çok iyi para kazanıyorlar.
Aynen.
Tayland'da arkadaşlar yaşayan Türklerin %70-80'i aynı mesleği yapıyorlar. Sezon kapalıyken örnek veriyorum yani. Ocak, Şubat'ken falan buraya geliyorlar. Burada evleri kiralıyorlar. Diyelim ki evin aylık kirası 15 bin liraya. Bunlar da bir sene kiralıyorlar. Çok daha ucuza geliyor. 10-12 bin liraya. Daha sonrasında sezonda aylık 60-70 bin lira veriyor. Biz ilk geldiğimizde burada 15 günde ev kiraladık Aralık ayında. Yaklaşık 12-13 günlüğüne 15-16 bin TL para verdim. Şimdi ise bir aylığı Ocak ayında 71 bin TL. Yani neredeyse 2000 dolar. Siz buradaki Türk arkadaşlarımızın kazandığı parayı siz düşünün. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tabii biz onlar kıskandığından değil, iş kollarını anlattım. Yani burada da böyle gerçekten çok sıcak para dönüyor yani ha.
Bir de bir şey diyeceğim Furkan.
Hı. Oha, bu önümüze mi döndü şimdi bizim?
Evet.
Oğlum iyiymiş lan bu.
Bir de bir şey diyeceğim.
Ha.
Bence mesela şu buradaki tek olay şu havuz.
Hı hı.
Odalar bence çok basit yani.
Evet evet ya.
Adam mesela odalara yapacağı masrafı tek bir havuz yaptırmış. Odaları biraz basit tutmuş. Zaten insanlar yatmadan yatmaya giriyor mantığı gibi. Hani burayı güzelleştiren tek yer şu havuz yani bence.
Ya havuz olmasaydı zaten tutmazdım burayı.
Ya kesinlikle. Mesela.
Yani çünkü öteki odaların falan hiçbir numarası yok yani.
Aynen.
Odalarda gösteri belki Selo birazdan.
Bir klima var, yatak var.
Zaten klima her yerde de var.
Aynen.
Yani normal ranza stili havuz işi çok değiştiriyor. 10 bin dolar para harcıyorsun. Seni bir sene kurtarır diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle.
Ben özellikle havuz fetişim olduğu için.
Kesinlikle. Aynen. Çok meyve güzelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum ama tadı hoşuma gitti. Ekşi.
Passion fruit ya bu.
Ekşi, ekşi seviyorum ben.
Böyle çıplak gezmek senin kanalında problem mi?
Hayır. Çıplaklık ve argoluk serbest.
O en sevdiğim hır. Ya özellikle mesela bazı kadınlar var. Biz onları çok destekliyoruz. Onlar burada böyle sütyen karşıtı propaganda falan yapıyorlar falan. Biz onları gerçekten çok destekliyoruz. Yani buradan tekrar onlara karşı desteğimizi <laughs> tekrar söylüyoruz yani. Sütyen yasaklansın. Ağzımdan nasıl çıktı?
Kanka ağzıma girdi. Bak şurada yemin ederim. Gördün mü noktayı?
<laughs> Oğlum ben yakışık çocuğum lan. Hiç çaktırmıyorum ama.
Bence benim kameradan dolayı biraz etkisi var. Ben de normalde bu kadar değilim de kamera benim güzel çekiyor.
O da olabilir. Aynen o da olabilir.
Aynen.
Bu kalsın da ben de alacağım da bunu.
Evet neyse bir o zaman Furkan burada. Reşit'le beraber. 2 gün boyunca burada beraberiz. Daha sonrasında ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor burada. <laughs> Yoldaysanız gerçekten hiçbir şey planladığınız gibi olmuyor. Yani mesela kötü bir şeyden bahsedeyim. Kaza geçirebiliyorsunuz. İyi bir şeyden bahsedeyim. Çok iyi hissediyorsunuz ve gitmek istemeyebiliyorsunuz yani böyle. Ama 2 gün sonra ben adadan ayrılmayı düşünüyorum. Phuket'e doğru geçeceğim. Furkan Reşit'le beraber. Reşit'in biraz sağlık durumunun biraz daha iyi olması lazım. En azından yürüyebilecek durumda olması lazım çok rahat bir şekilde.
Benim kardeşim sakattır.
Aynen, kardeşimiz sakattır. Bizim oğlumuz sakattır.
Kalbi sakat olmaz.
<laughs>
Güzel.
İyi.
O zaman Reşit, Son olarak düşüncelerini.
Ne söylememi istiyorsun kardeşim? Ha?
Düşüncelerini söyle kanka.
Arkadaşlar buraya gelenler 1000 lirayla çıkıyorsa 2000 lirayla gelsin. Başka bir şey söylemiyorum.
Evet yani.
Yani evdeki hesap çarşıya uymuyor. Burada mutlaka motor kiralamanız gerekiyor. Kiraladığınızda sakatlıklar gerçekleşiyor. Ve gördüğünüz gibi Furkan'la ben bir aydır neredeyse adaya geldik. Adayı daha gezmedik. Vapurdan indik, <laughs> orada ev tuttuk, yaşıyoruz orada. <laughs> Öyle düşünün.
Biraz öyle oldu sizin.
Aynen o kadar. Onun dışında da yakında bol bol görüşeceğiz zaten. Senin de rotan üzerinde denk geleceğiz.
Evet mutlaka.
İyi sevgiler.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek babuş?
Reşit adamdır. Evet Furkan, videoyu kapatıyorum kardeşim. Seni de senin kanalından önce takipçilerin belki buradan izleyecekler. Diyecekler aa Furkan Aras yaşıyormuş. Çok mutlu olduk falan.
Yaşıyoruz oğlum, gören de ben her zaman bilgilendiriyorum.
Aynen.
Ben her zaman.
Ama hiç yok. Ara ara atıyorsun kanka yani. İnsanlar bunu farklı anlayabilir yani.
Evet.
Psikolojik.
Ama yok, ben mesajlara cevap veriyorum yani. Biraz kafa tatili.
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten Furkan düşmesine rağmen evet biraz hastalık falan geçirdi ama psikolojik olarak her zaman iyiydi. Sadece kendine biraz böyle tatil verdi. Bence hak etti de.
Evet.
Yaşadı çünkü gerçekten hak etti yani. Benim tahminim, benim düşüncem bu yani. Hak etti. Bazen bu olması gerekiyor.
Tayland'a da gelin arkadaşlar. Bakın Tayland, ben hayatımda ilk defa geldim. Bura benim 64. ülkem. Gelmeden önce biraz buradan ürküyordum çünkü beni gerçekten yutar diye. Ve bura hakikaten yutacak bir ülke. Ama bence yani buraya gelmeden önce çok fazla video izleyin ve hesaplarınızı yaparken örnek veriyorum ha. <laughs> Ben burada 30 lira harcarım diyorsanız onu kesinlikle 50 lira olarak hesaplayın. Çünkü Tayland her anlamda sürprizlerle dolu.
Aynen.
Yani gerek gece hayatı gerek gündüz hayatı ki de az önce Reşit'in dediği gibi bir anda kaza yaptığınızda günlük motoru hesaplıyorsunuz.
Kesinlikle.
Diyorsunuz ki ulan 150 TL veriyorum. 50 lirada mazot olsa günlük 200 TL. Ondan sonra Allah korusun bir kaza yapıyorsunuz. Bak ben sırf kazaya, benim motorumun kazasında 8500 ödedim. Reşit'e 10.000 TL karşı tarafın cezasını ödedik. 3000 TL trafik cezası ehliyetsiz olduğu için ve şimdi de indirimle 6500 TL de motorun tamiratını ödeyeceğiz. Yani demek istediğim maalesef ki hiçbir şey yapmadan kafadan 1000 dolarımız gitti. Tayland ucuz bir ülke mi? Değil ama ekonomik, fakat yani bazı şeyler hadi buna da takılalım, hadi şurada da bir bira içelim, burada da şey yapalım derken bir anda ipin ucu kaçıyor. Yani bundan 3-4 sene önceki size bahsedilen Tayland'ın ucuzluğu da kalmamış ama yine de burası kesinlikle özgürlükler ülkesi. Yani başka bir ülkede seni başka bir ülkede hapse düşüren olay burada "Aa, ne kadar güzel eğleniyorlar" oluyor yani.
Kesinlikle. Aynen.
Burada fuhuş da serbest. Maalesef ki kafa yapıcı maddeler de tamamıyla serbest. Ticaretine kadar serbest yani.
Aynen.
O yüzden burada maalesef ki gelip çok eğlenirken ipin ucunu kaçırıp Terelelli olan arkadaşlarımız da var bunun ırkı fark etmeksizin. Bazısı burada gelip şifa da buluyor, yoga da yapıyor. Çünkü burası öyle bir ada ki şimdi geldi, sen ayakta duramıyorsun. Ha.
Yok, yok, bir güneş böyle çok yaktı.
Ha.
Sabit durdum ya.
Tamam, bitiriyorum. Burası öyle.
Yok, konuş sen.
Burası öyle bir ada ki mesela yarın uyandığınızda dediniz ki ben bundan sonra tüylü mikrofona inanıyorum. Bundan 5 gün sonra 8 kişisin. Bundan 15 gün sonra dernek oluşturup daha sonrasında sokakta yürüyüş yapabilirsin.
Evet.
Burada her fikir vücut buluyor. Güzel, çılgın bir ülke. Biz çok tadına varamadık maalesef geldiğimizden beri ama inşallah Phuket'e gittiğimizde gerekirse parası. <laughs>
<laughs> Bir de bir şey diyeceğim son olarak. Yani mesela şu konu söylediğin şuraya sadece bir nokta olarak değinmek istiyorum. Virgül koymak istiyorum. Tayland evet sanıldığı kadar ucuz değil ama ucuz opsiyonlar da var.
Tabii. Tabii var var.
Yani mesela gidersin 7-Eleven'dan beslenirsin ya da işte bu mesela food court var, işte Pantip var mesela, o tarz yerlerde mesela ucuza da yemek yiyebilirsin ama mesela diğer o restoranlardaki yiyeceğiniz yemekler mesela çoğu ülkedeki fiyatlarla aynı. Yani
Ya evet ya, burada güzel mesela bazen şimdi Türkiye'de maalesef 1'e 8 var.
sadece opsiyon var yani.
Türkiye'de şimdi bir restorana gitmeden önce maalesef ki çekiniyorsun. Diyorsun ki aa lan burada güzel hizmet var, burada güzel masalar var, güzel örtü var diyorsun. Burada bizi çarparlar diyorsun ve maalesef ki de çarpılıyorsun. Ama Tayland'da ve daha doğrusu dünyanın çoğu ülkesinde 1'e 3 koyuyorlar. Bunu size Azerbaycan'da da gösterdim.
Evet.
Yani burada örnek veriyorum, bir yerde Pad Thai tezgahta diyelim ki 100 baht, restoranda 150 baht, 200 baht. Yani sizi restoranlar falan ürkütmüyor yani.
Aynen.
Ama olay hayatta kalmaksa ben size daha önce Güney Amerika serisinde günlük 3-4 dolar nasıl hayatta kalacağını da gösterdim. Yani az önce gerekirse meyveden ısırır, kolpadan gene karnını doyurursun yani. Gerekirse bir tane ekmek somunla falan. Ama olay hayatta kalmak değil ve insanın bir yaştan sonra beklentisi değişebiliyor yani. 20 yaşındaki Furkan'la 28-29 yaşındaki Furkan'ın bakışı bir değil. Tayland'da mesela ben 18 yaşına gelmiş olsaydım büyük ihtimal şu an çocuklarımı ziyarete gelmiştim yani. Öyle bir ülke burası ama yine de
Aynen. Hırr. <laughs> Ve bir şey daha diyeceğim. Mesela en basit ben bir tane mekana gittim, hatırlıyor musun? Böyle havuz tepeden böyle gün batımı falan.
evet.
Mesela bak girişte 600 baht alıyorlar senden. Sana 600 bahtlık bir kart veriyorlar ve o kartı mesela içeride harcamanı istiyorlar. Türkiye'de imkanı yok böyle bir yerde mesela. Hani sadece giriş için ekstra 600 bahttan fazlasını alırlar yani.
Evet. Ben mesela bu konuda konuşurken mesela demiyorum ya bizim Türkiye'de böyle yapıyor. Çünkü mesela burada öyle bir mekanlar var ki mesela ben kendim diyorum daha giremez. Ya kardeşim bu fiyata ben buraya adam sokmam. Ya mesela bazı bir yere giriyorsun dediği gibi havuzu mavuzu falan. Abi ücretsiz mesela girişi ya da verdiğim paranın %90'ını sana harcama limiti olarak falan veriyor yani. Bazı öyle mekanlar var diyorum ben bu parayı yatırtmam ben. 3 dolara konaklama veriyor havuz falan. Yani diyorum ben bu fiyata yatmam. Böyle yerler falan da var ama şu an maalesef Tayland çok turistik. O yüzden her insanın, iki insanın biri buraya gelmek istiyor.
Çok fazla.
O yüzden burada da arz talep çok fazla olduğu için haliyle özellikle yılbaşından sonra da açıkçası o kadar uygun değil. Ama yani fiyat performans, eğlence, kalite, kimse sana karışmıyor. Çıplak gezsen bile kimse demiyor. En fazla götüne bakıyorlar yani.
Laf bile atmıyorlar yani.
Aynen.
Öyle olunca burası senden aldığını sana karşılığını veriyor yani. Biraz da böyle girişken olursan, pasif olmazsan gerçekten hayatında yaşayamayacağın deneyimleri burada yaşayabilirsin yani.
Ya bir de ben son olarak mesela şunu söylemek istiyorum. Eğer mesela Tayland'da özellikle Koh Phangan adasına gelmek istiyorsanız yılbaşından önce, yani 1-2 ay önce gelirseniz fiyatlar çok daha uygun. Tabii sezon olarak, hava olarak mesela biraz şanslı olabilirsiniz. Yağmur görebilirsiniz çok fazla. Ama sadece niyetiniz adayı görmek ve böyle çok fazla insanla tanışmak istemiyorum, ben sadece orada bulunmak istiyorum diye düşünüyorsanız sezondan önce gelebilirsiniz. O zaman fiyatlar çok uygun. Sezondan sonra fiyatlar biraz uçuyor, pahalılaşıyor. O da sizin tercihiniz.
Evet ama yine de Türkiye'ye göre uygun yani.
Ya Türkiye'ye göre yine uygun bu arada.
Parası olan düşünmeden gelsin.
Aynen, parası olan düşünmeden gelsin zaten burada birçok konuda zaten kafanız açılacaktır yani. <laughs> O konuda. Neyse arkadaşlar.
Günlük 1000 lira aşağısı kurtarmıyor.
Evet, günlük 1000 lira kesinlikle.
Günlük 1000 lira.
Kendinize çok iyi bakın. Furkan iyi. Yakında o da YouTube'a geri dönecek.
Evet.
Taş gibi maşallah. Bomba gibi. Pıs. YouTube'a dönecek o da. Hatta çok kısa bir süre içerisinde videolar gelecektir onunla da. Ben de umarım bir gaza geldim böyle. Furkan sağ olsun çok güzel muhabbet sohbet ettik. Günlerdir beraberiz. Sağ olsun bana birçok konuda yardımcı oldu. Tecrübelerini anlattı, anılarını, hikayelerini anlattı. Ağzım açık bir şekilde dinlediğim hikayeleri oldu.
İyi böyle öv beni kameranın önünde.
Evet, övüyorum şu an. Hani şöyle söyleyeyim, gerçekten ağzım açık dinlediğim hikayeleri oldu. Benim de yolda hikayeler yaşıyoruz yani. Yolda olan herkesin bir sürü anıları oluyor ama Furkan'ın anıları çok fazla. Özellikle Güney Amerika'da yaşadığı, Türkiye turundayken Muş, Bitlis sınırında yaşadığı o video zaten onu dün izledim. Bambaşka bir olay. Adam ölümden dönmüş yani. Çok farklı hikayeler. Ve gerçekten Furkan'ı ben bu adada tanıdım. Bu ada bana çok güzel insanlar kattı. Furkan da gerçekten gezgin arkadaşım değil, benim kardeşim oldu yani, öyle söyleyeyim. Bana birçok konuda desteği oldu.
Öv biraz daha öv.
Evet, Furkan'ın şu an boyu uzadı farkındaysanız böyle çünkü yükseliyor falan.
Öv. Öv. Öv.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Sakatım zaten öv. Sağ ol.
Sizi seviyorum.
Aynı duygular içerisinde. Bak Kolpa'da. Oğlum siz bu YouTuber'larda var mı Kolpa'dan? Sizi seviyorum falan.
Seviyorum ama kanka ben seviyorum. Videoyu yeni izleyip takip edecek olan herkesi de çok <laughs> seviyorum. Destekleriniz için evet, videoyu beğenin işte, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Değerli destekleriniz çok önemli. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Gününüz güzel geçsin.
Görüşürüz.
<laughs>
Bu kadar zor olmamalıydı.
Atalım.
Hadi bir takla at ya.
Atamam ki.
Bir tane at ya.
Yok kanka ben daha önce çocukken denedim, vurdum kafayı.
Bak bak.
Bak lan!
Sen at.
Yok kanka atamam.
Selo çekil orada, Furkan atlayacak. Oğlum en fazla suya düşeceksin zaten.
Elinle girmeye çalış, ellerinle at.
Başaramadım. Panik yaptım oğlum. Ben yapamadım oğlum.
Başaramadık abi.